Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle Allahu Tebareke ve Teala fi muhkemil kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekum dinukum veli din. Sadakallahul azim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahhamtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Raditu billahi rabba ve bil İslami dina ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen ve rasuleh. Allah Azze ve Celle hamd Resulüne, aline, ehli beytine, ashabına bugüne kadar yaşamış, bugün yaşamakta olan ve bundan sonra yaşayacak olan gayesi Allah Celle Celaluhu'nun rızası, derdi Allah Celle Celaluhu'nun davası olan bütün Müslümanların üzerine salat ve selam olsun inşallah. Evet, Allah Celle Celaluhu nasip ederse din kavramı üzerinde durmaya devam edeceğiz. Hatırlanacağı üzere geçen dersimizde din kavramına giriş yapmış ve lügat ve ıstılah olarak dinin ne manaya geldiğini, ne anlam ifade ettiğini ortaya koymaya çalışmıştık. Ve Allah Celle Celaluhu'nun nasip ederse de bu dersimizde kaldığımız yerden bu kavramı anlamaya ve anlatmaya devam edeceğiz. Evet, geçen dersimizden de hatırlanacağı üzere şu soruyla başlamıştık. Kendimize bu soruyu yönelttik ve dedik ki din nedir? Din nedir? Gerçekten hepimizin hayatında çok önemli bir yer tutan ve gerçekten de tutması gereken, hatta en önemli yeri tutması gereken din bakıldığı zaman maalesef bir o kadar da anlamaktan, kavramaktan uzak düşmüş olduğumuz bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Evet, belki de hakkında en çok konuştuğumuz şeylerin başında din geliyor. Ama yine en az anladığımız meselelerin başında da yine din kavramı gelmektedir. Ve orada da sormuştuk kendimize, din nedir? Din nedir? Gerçek anlamda dinin ne olduğunu ve nasıl anlamamız gerektiğini ortaya koymaya çalışmıştık. Gerek lügat anlamı üzerinde durduk, gerek ıstılah manasını verdik ve ortak olarak şu noktaya çıkmıştık ki din ilahi düzendir, ilahi nizamdır dedik. Evet, ilahi düzen ve ilahi nizam kavramı üzerinde biraz durup bu kavramı, bu kelimeleri anlamaya çalışalım. Evet, ilahi düzen ve ilahi nizama aslında biz din demiş oluyoruz. İlahi düzen dediğimiz zaman insanların ve şu bütün kainatın sahibi olan, ilahı olan Allah Celle Celaluhu tarafından vaz edilmiş, Allah Celle Celaluhu tarafından belirlenmiş hayat modeline, hayat şekline ilahi düzen ve ilahi nizam demiş oluyoruz. Burada ilahi derken Allah'ı kastetmiş oluyoruz. Allah Celle Celaluhu tarafından kulların yaşamlarına yön vermek üzere gönderilmiş olan düzene, nizama biz aslında din demiş oluyoruz. Evet, dolayısıyla din bir düzendir, din bir nizamdır. Hedefi ise dünya ve ahiret saadetine kulları eriştirmek ve Rableri ve ilahları olan Allah'a nasıl kulluk edeceklerini de, nasıl itaat edeceklerini de, nasıl razı edeceklerini de, kendilerinin dünya ve ahirette nasıl mesut edeceklerini de gösteren, öğreten ve hayatımızı ve yaşamımızı düzene koyan, nizama koyan o kurallar bütününe aslında din demiş oluyoruz. Evet, ilk dersimizde de din nedir sorusuna cevap aramaya çalışmıştık ve gerçekten dini anlayamadığımız, din kelimesini anlayamadığımızı görmüştük. Şimdi onun gerçek anlamını bu şekilde düşündüğümüzde Allah'ın düzeni, Allah'ın nizamı, ilahi düzen, ilahi sistem şeklinde anladığımızda gerçekten dinin ne demek olduğu da ortaya çıkmış oluyor. Ve şu ayeti konuşmuştuk. Her zaman cuma günleri kulağımıza gelen, cuma hutbelerinin ardından okunan bu ayeti kerimenin de manasını böylelikle keşfetmiş olmuştuk. Neydi o ayet-i kerime? Bismillah, Ali İmran suresinde İnned dini indallahil İslam, İnned dini indallahil İslam diye kulağımıza gelen bu ayet-i kerime. Allah katında yegane din İslam'dır. Allah Celle Celaluhu bu dinin adını İslam olarak ve bu dine uyan inanan kulunun adını da Müslüman olarak belirlemiştir. Niçin böyledir? Niçin İslam'dır? Niçin Müslümandır bu dinin adı? Çünkü İslam kelime manasıyla da baktığımız zaman boyun eğmek, itaat etmek, samimiyet göstermek ve teslimiyet manalarına gelmektedir. Çünkü kulun Allah Celle Celaluhu'ya karşı boyun eğmesini, itaat etmesini ve emir ve yasaklarına teslimiyet göstermesini ortaya koyduğundan dolayı ve nasıl ortaya koyacağından dolayı bu dinin adı İslam, yani teslimiyet ve ona uyan, onu kabullenen, ona inanan kulların adı ise Müslüman, Allahu Teala'ya inanan, boyun eğen ve teslimiyet gösteren kimseler anlamında Müslüman ismi verilmiştir. Evet, böylelikle bütün kelimelerin, bütün kavramların dikkat edersek manaları ortaya çıkmakta ve ortaya çıkan bu manalar eşliğinde gerçek anlamda mükemmel bir hayat ortaya çıkmaktadır. Yani din demiş olduğumuz bu düzen, bu nizamın eşliğinde Allahu Teala'ya teslim olmuş olan kulların, emir ve yasaklarına göre hayatlarını düzenleyen kulların yaşamları ve yaşam şekilleri ortaya konulmaktadır. Evet, bir de tabii ki bu noktada ilahi düzen ve ilahi nizamdan bahsedildikten sonra tabii ki bunun karşısında da batıl bir dini ortaya koyan, batıl dinleri tanımlayan beşeri düzenler ve beşeri nizamlar da ortaya çıkmaktadır. Evet, dolayısıyla insanlar ya ilahi nizama göre, ilahi düzene göre hayatlarını sürdürecek, yaşamlarını sürdürecekler yahut da ilahi düzen ve nizamı ve ilahlarını görmezden gelerek sanki bu dünyanın sahibi kendileriymiş gibi kendi hükümlerini sürecek, kendi isteklerine göre bir nizam, bir düzen içerisinde hayat yaşayacaklardır.
Evet, burada tabii ki tevhidi de yeniden vurgulamak lazımdır. Tevhid biliyorsunuz ki Allah Celle Celaluhu'nun birlemek ve sadece ve sadece ona kulluk etmeyi anlatan, onun düzenine uymayı, onun nizamına uymayı, o düzene, o nizama boyun eğmeyi bizlere öğreten inanılmaz bir kelimedir. Kelime-i tevhid. Evet, dolayısıyla burada bakın din kavramıyla da tevhid kavramı arasındaki bu ilişkiyi de bu noktada görebilmekteyiz. Evet, ilahi düzen ve ilahi nizama uydukları zaman, sadece onu kabul ettikleri zaman insanlar Allah Celle Celaluhu'yu tevhid etmiş ve ona teslimiyet göstermiş, ona kulluk etmiş, ona boyun eğmiş, onun varlığına ve birliğine inanmış, onu saymış sayılırlarken ilahi düzen ve ilahi nizamı görmezden gelerek bir kenara ittikleri zaman sanki bu dünya kendileriniymiş gibi hareket etmeye başladıkları zaman, sanki onları bu dünyaya getiren, bu kainatı meydana getiren ve kendilerini de bu dünyanın içerisinde bir yediren, bir içiren, vakti ve saati geldiğinde canını alıp öldüren yokmuş gibi, sanki burası onların mülküymüş gibi davrandıkları zaman da Allah Celle Celaluhu'ya baş kaldırmış, onu yok saymış ve ona teslimiyeti inkar etmiş olurlar. Ona boyun eğmeyi reddetmiş olurlar. Şimdi günümüz insanının maalesef büyük yanılgılarından bir tanesi, düşürüldüğü büyük yanılgılardan bir tanesi Allah Celle Celaluhu'nun varlığına inanmakla onu saydıklarını, onu sevdiklerini ve ona kul olduklarını düşünüyorlar. Halbuki iş sadece Allahu Teala'nın varlığına inanmak değil, aynı zamanda onun birliğine inanmak, onu birliğine inanmak demek ise onu tek otorite olarak saymak ve hükümlerine teslim olmaktır. Yoksa iman dilde kalan ve geçerli bir hükmü olmayan bir iddiadan ibaret kalır. Ve bunu yapmak suretiyle de Allah'a kul olduklarını, ona inandıklarını düşünüyor insanlar. Fakat işin bu noktasını maalesef tevhidi anlayamadıklarından dolayı kaçırmış oluyorlar. Zira bugün dünya kendilerininmiş gibi hüküm sürmeye çalışan, Ve Allah Celle Celaluhu'ya söz hakkı tanımayan kimseler de Allah'a inandıklarını söyler, Allah'a inandıklarını ifade ederler. Halbuki fark nerededir? Fark nerededir? Fark şuradadır. Evet, Allah Celle Celaluhu'nun sadece varlığına inanmak ile Müslüman olunmuyor. Aynı zamanda Allah Celle Celaluhu'yu birlemek, tek otorite olarak kabul etmek ve onun hükümlerine boyun eğmek ve teslimiyet göstermekle gerçek anlamda bir Müslüman olunuyor. İş bu noktaya geldiği zaman dikkat edersek ilahi düzen, ilahi sistem, ilahi nizam bir kenara atılıyor. Onun yerine beşeri düzen, beşeri nizam ve beşeri sistemlerle insanların daha modern, daha hoş bir şekilde yaşayabilecekleri öne sürülüyor. Yaşayabilecekleri ifade ediliyor. Halbuki bu durumda Allah Celle Celaluhu'nun haşa ve kella işlevsiz kılmaya çalışmak, Allah Celle Celaluhu'yu hayatımıza karışamazsın demek, hayatımız hakkında senin bir hükmün, senin bir sözün olamaz. Biz artık kendimiz dilediğimizce hayat yaşayacağız ve bu konuda tamam seni seveceğiz, sayacağız ama bu konuda seni takmayacağız. Bu konuda sana boyun eğmeyeceğiz demiş oluyoruz. İşte maalesef bugünün insanının gözden kaçırdığı ve anlayamadığı nokta burasıdır. Anlayamadığı nokta tam da burasıdır. Evet benim güzel kardeşlerim, İslam teslimiyettir. Müslüman da Allahu Teala'ya teslim olmuş, boyun eğmiş, onu otorite olarak kabul etmiş ve onun belirlediği düzene uyan, onun belirlediği nizama uyan kimseye verilen bir isimdir. Hem Müslüman olduğunu söyleyip hem ilahi düzene karşı çıkmak. Hem Müslüman olduğunu söyleyip hem beşeri düzen ve nizamlara hoş görmek ve onlara uymak aslında kişinin kendisiyle çatışması, kendisiyle çelişmesi manasına gelmektedir. Evet, Allah Celle Celaluhu haşa ve kella bu düşünce içerisinde tabiri caizse göğe hapsetmek ve yeryüzü bizimdir iddiasına kalkışmak vardır. Evet ki bu akla ve mantığa sığmayan ve Allah'a karşı gelmek, Allah'a baş kaldırmayı ifade eden bir tutum içerisine girmek demektir. Evet, şöyle bir düşünelim. Şöyle bir düşünelim. Öbür türlü Allah Celle Celaluhu evet var. Bu kainatı O yarattı. Bizleri O yarattı. Ve bizleri yediren, bizleri içiren, bizleri doyuran O'dur diyeceğiz. Ve bizi imtihan ettiğini de söyleyeceğiz. Hesabın olduğunu, cennetin olduğunu, cehennemin olduğunu da söyleyeceğiz. Ama ve lakin bu dünyada ilahi düzen, ilahi nizam olan İslam şeriatı, İslam dini hüküm sürmesin, hüküm sürmesin. Artık insanlar daha modern bir şekilde yaşamlarına daha özgürce devam etsin diyeceğiz. Evet, işte bu düşünceler maalesef içinde bulunduğumuz hak batılın birbirine karışmasıyla ortaya çıkan ve insanların hakkı gerçek anlamda bilmeyişleriyle ortaya çıkan maalesef çarpık düşüncelerdir. Çarpık düşüncelerdir. Nitekim bakın, aslında ilahi düzen, ilahi nizamın adı din. Yani din, Allahu Teala'nın bizim hayatımızı düzene koymak üzere, nizam vermek üzere vaz ettiği kanunlar ve anayasaya verilen bir isimdir. Evet, işte aslında İslam çağrısı, La ilahe illallah çağrısı ile sadece ve sadece Allah'ın ilahlaştırmaya, sadece ve sadece ona ibadet etmeye ve sadece ve sadece ona itaat etmeye, ondan başka hiç kimsenin bu konuda başka bir söz söyleme yetkisinin olmadığını ifade etmektedir. Fakat bugün la ilahe illallah anlaşılmadığından dolayı sadece söylenen bir söz olmaktan öteye gitmediği manası kavranmadığından dolayı maalesef günümüz insanı böyle bir çarpık anlayışın içerisine gitmektedir. Evet, dedik ki geçen dersimizde zaten bizim imtihanımız Allah Celle Celaluhu'ya boyun eğip teslim mi olacağız? Yoksa Allah karşısında baş kaldıracak, haddimizi aşacak ve onun emirlerini ve yasaklarını ve onu hiçe mi sayacağız? Zaten insanoğlunun imtihan olduğu nokta burası ve peygamberlerin de insanlara hatırlatmaya çalıştığı, peygamberlerin insanlara öğretmeye çalıştığı hakikat noktası da tam da burasıdır. Öyleyse din, innet dini indallahil İslam, Allah'ın katında yegane düzen, yegane nizam ve geçerli akçe İslam'dır. İslam üzerine İslam olmayan ve İslam üzerine yaşamayan insanlar, yaşadıkları hayat ne olursa olsun, yaşamlarına sahip olan düşünceler her ne olursa olsun, bunların hiçbiri Allah katında geçerli olmayacak. Allah Azze ve Celle sadece bizler için İslam'dan razı olacaktır. Evet, öte yandan din kelimesi sadece ilahi düzeni, ilahi nizamı ve Müslümanların inançlarını ifade etmek üzere değil ve yaşamlarını ifade etmek üzere değil, başka insanların düzenlerini, başkalarının nizamlarını ve inançlarını ifade etmek üzere de Kur'an-ı Kerim'de kullanılmıştır. Evet, bakın mesela Mekke döneminde dikkat edersek dersimizin başında okumuş olduğumuz ayeti kerime de Kafirun suresinin son kısmıdır. Zaten Kafirun suresine dikkatlice baktığımız zaman, dikkatlice okuduğumuz zaman, manası üzerinde düşündüğümüz zaman orada Allah Celle Celaluhu'dan başkasına asla peygamberimizin tapmayacağını ve karşısındaki kafirlerin ve müşriklerin de sadece Allah'a tapmaya yanaşmadıkları, karşılıklı bir tartışmanın olduğu ifade edildikten sonra "Kul ya eyyuhel kafirun" de ki ey kafirler, la a'budu ma ta'budun, ben sizin taptıklarınıza tapmam. Sizin boyun eğdiklerinize boyun eğmem. İbadet ettiklerinize ibadet etmem. Siz de benim taptığıma tapmazsınız. Ben sizin taptıklarınıza tapacak değilim. Anlaşılıyor ki siz de benim tapacağıma tapacak değilsiniz. Öyleyse lekum dinukum veliyedin. Sizin dininiz size, benim dinim bana derken Peygamberimiz lekum dinukum veliyedin, onların dikkat edersek batıl inanışlarını, batıl yaşamlarını, batıl düzenlerini ifade etmek üzere de din kavramı bu şekilde kullanılmıştır. Ve yine Medine döneminde Allah Azze ve Celle bütün yeryüzüne ilahi kelimetullah hakim kılma emri ve bu uğurda cihat emri vermiş ve şöyle buyurmuştur. Peygamberinin gönderiliş amacını da açıklayarak şöyle buyurmuştur. Bismillah, Fetih Suresinde 28. ayet-i kerimede de yine Saf Suresi 7 ve 8. ayet-i kerimelerde de bu ayete rastlayabiliriz. Bismillah. Huvellezî arsala rasûlehu bil huda ve dinul hakki liyuzhirehu ala'd-dini kulli velev kerihel kafirun. Evet. Huvellezî, o Allah ki arsala rasûlehu bil huda ve dinul hak. Şimdi burada çok dikkatimizi çeken bir nokta var. Resulünü arsala rasulehu, Resulünü bil huda ve dinul hak, hidayet ve hak din ile gönderen odur. Bakın, o Allah ki Resulünü, elçisini hidayet ve hak din ile gönderen odur. Niçin göndermiştir Allah Azze ve Celle? Bakın hem hak din diyor burada Rabbimiz ayette. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Bütün dinlerin, bütün yaşam şekillerinin, bütün nizamların üstüne hakim kılmak için gönderen Allah'tır. وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Velev ki kafirlerin, inkar edenlerin hoşuna gitmese de onlar bu durumdan hoşlanmasalar da bütün dinlerin üzerine hak dini hakim kılmak üzere Resulünü hidayet ile gönderen Allah'tır dedi Rabbimiz Fetih Suresi ve Saf Suresinin ayetlerinde. Evet, dikkat edersek bu ayet-i kerimelerde bir hak dinden bir de batıl dinlerden bahsediyor. Hak din İslam.
Sadece Allah'a boyun eğmeyi, sadece ona teslim olmayı ve sadece ona ibadet etmeyi anlatan, bu kainatın onun tarafından yaratılıp onun tarafından yönetildiğini anlatan ve insanların da sadece ona kulluk etmesi gerektiğini anlatan hak din İslam, bir de onun dışında maalesef başka şeylere insanların kulluk yapmasını, kul olmasına götüren, kul olma neticesine götüren, yine insanın insana boyun eğmesine, insanın insana itaat etmesine yol açan, götüren batıl dinler, düzenler ve hayat sistemleri. Yani daha özele indirdiğimizde Allah'ın dini İslam ve Allah'ın düzeni şeriat ile beşeri düzen, beşeri nizamlar olmak üzere aslında hak din ve batıl din, hak düzen ve batıl düzen, hak yaşam şekli ve batıl yaşam şekli olarak ayrışmaktadır ve din kelimesi gerek hak düzeni, hak nizamı anlatmak üzere, gerek batıl düzen ve nizamları anlatmak üzere görüldüğü gibi ayet-i kerimelerde bu şekilde kullanılmaktadır. Evet ve bizlerden Allah-u Teala'nın istediği sadece kendisine kulluk etmemiz, kendi dinine uymamız ve onun dışındakilere reddederek ona göre bir hayat sürmemiz, ona göre bir hayat yaşamamız, hatta bütün insanlığı da hak dine, hak düzene davet etmemiz, peygamberlerin omuzlarında taşıdığı bu emaneti devam ettirmemiz bizlerden istenmektedir. İnşallah bir sonraki dersimizde konumuzu yine daha açacak olan ayeti kerimelerle de ifade etmeye devam edeceğiz. Rabbimiz dinlediklerimizi anlamayı ve anladıklarımıza uygun bir şekilde hayat yaşamayı bizden nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.